Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere ben Almanya'ya olan paketlerimi, daha doğrusu paketlerimi içine hangi türleri koyacağım, bu tepsimde sizinle birlikte anlatmak istiyorum. Bu Almanya'dan Sevim ablama gidecek. Hangileri hediyelerim, hangileri onun benim emeğimi böyle heba etmeden diyeyim ben size, sağ olsun, gönlüne sağlık kendisinin. Ve hangilerini ben kendisine hediye ediyorum, hepsini size şimdi anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bakın değerli arkadaşlar, bana dedi ki Nilüfer'cim sana bırakıyorum, ben dedi saksımın resmini göndereyim. Sen bana kafana göre bir paket yap dedi ve ben o paketi açtığımda mutlu olmak istiyorum dedi. Arkadaşlar öncelikle ben kendisine bu Graptoveria Douglas'tan verdim. Bu özel bir türdür. Sevim ablacığım, sen bu videoyu izlerken teslim almış olacaksın. Bu renkleniyor ablacığım. Bunu sakın şey yapma, kaybetme bu türü. Ondan sonra bir tane baldi koydum. Bakın bir tane pulvinata köklü, bakın bebişi de var kenarında. Sevim ablacığım bunu kışın içeriye al, olur mu? Ondan sonra bu arada yağmur iyicene bastırdı. Bir tane benim yine özel graptolarımdan, böyle renklenen türden, bakın dolgun dolgun görüyorsunuz. Yapraklarını da almıyorum ben. Sonra benim bir tane trompetimden yavru kestim arkadaşlar. Bu da mor oluyor biliyorsunuz. Yağmur iyice bastırdı. Bir tane opalina yavrumdan kestim. Bir tane setosa, bakın çiçekli, güzel köklü. Bir tane Oviferum Moonstone. Bakın bunların hepsi dolgun dolgun arkadaşlar. Yani Türkiye'de siz bu tepsiyi çok pahalıya alırsınız. Bir tane de pembe grapto. Bu da özel bir tür. Yine bu yayılıcı ve pembe çiçek açan türden koydum. Bir tane Higgins koydum ablam, çünkü böyle renklileri seviyor. Yeşilleri sevmiyor. Yine yayılıcı bir tür koydum ablacığım senin için. Bu sukulentlerin arasında bunlar çok güzel duruyorlar. Yine yayılıcı renklenenden koydum. Ondan sonra muhtemelen Sempervivum'un vardır ama olsun, sen bu renkleri sevdiğin için sana bunu koyuyorum. Bir saksıda bunu sana gönderiyorum abla, bak. Bu da pembeleşiyor. Sonra şey koydum bakın. Aeonium Arboreum Zwart koydum abla. Ondan sonra kendisine bir de ne koydum arkadaşlar? Böyle bir yakut kolyesi dalları koydum. Bu arada yağmur bastırdı. Tesbih çiçeği koydum arkadaşlar. Bakın tesbih kestim. Ondan sonra Bangkoklu koydum. Yine benim şu değerli gül sukulentimden koydum. Buzlu buzlu. Yine bu bonbon şekerinden koydum. Pembe oluyor bu da. Ondan sonra başka ne koydum? Para ağacı koydum. Ablacığım sana para ağacı da var. Bir de şimdi hediye kısmına geçiyoruz arkadaşlar.
Hediye olarak ne koydum, ne koydum? Bakın bu arada hediyeleri tekrar kontrol edeyim. Diğer şeyle de karışmasın. Hediyeler hemen hemen kontrol ediyorum. Kontrol. Ablacığım sana bu arada şey de söyleyeyim. Bu videoyu çekerken sana koymuş olduğum bazı türlerin yaprakları var. Onlar bende de tek. O yüzden şeyleri kontrol ediyorum. Paketler karışmasın. Evet, şimdi hediyelerim ne? Ablacığım şu Elegance Rose'u koydum. Bu da pembeleşiyor bak. Bunun böyle olduğuna bakma. Bu çok tatlı, çok güzel, çok kocaman kocaman oluyor. Yine şu renklenen krasuladan koydum ablacığım. Yine bu renklenen krasuladan yine bakın bunlar hep hediyelerim. Hediyelerimi ayrı tutuyorum. Bakın bundan iki dal kestim. Bunu da koyuyorum ablacığım. Bu da Aqualis. Bu da hediye. Yine benim renklenen krasulamdan bir dal kestim. <laughs> Şu anda fırtına felaket. Higgins'in yavrularından kestim renkli seviyorsun diye. Bir de benim şu renklenen kurt kaktüslerim var ya ablacığım. Bak onlardan da sana hediye kestim. Bir de bunlar da hediyem sana. Çünkü senin hiç sukulentin yok. Bak yine baldi var içinde. Bir daha ablacığım bak burada sana hep hediye kestiğim, köklendirdiğim sukulent yapraklarım var. Bu değerli bir opalina. Bunu ben köklendirdim. Yine renkli renkli yavrulardan koydum sana. Bak yine pembe graptodan bebek koydum. Şimdi bunun içinde özel iki yaprak var abla. Onları mutlaka sana ayrı şey yapacağım. Bak bu Urla Pink. Bunu üret ablacığım. Bu çok güzel bir tür. Bir de bu abla bak. Bunlar.
Evet, Almanya'ya bir mutluluk paketi daha hazırladım ve bunlar hep hediyelerim. Diğerleri tabii ki her emeğin bir güzelliği oluyor. Evet değerli arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyilik yapanlarınız bol olsun. Hoşça kalın.